Çok az.
Protez dişlerinin temizliğini daha önce nasıl yapıyorsunuz? Uygun.
Karbonatla yapıyordum.
Çok güzel yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde devam edebilirsiniz. Aynı zamanda bir su bardağı suyun içerisine çay kaşığının ucuyla karbonat döküp karıştırıyorsunuz. Hasta bununla ağız içini gargara yapabilir. Saati saatine ilaçlarının verilmesini uygun dozda, uygun şekilde, uygun saatlerinde verilmesine önem arz etmektedir. Ve bir kişi tarafından ilaçlarının verilmesini öneriyoruz.
Sağ ol.
İlaçları dursun mu yoksa ben böyle vereyim mi? Neyse. Banyosunu nasıl yaptırıyorsunuz? Kendisini banyoya götürüyor musunuz? Yoksa Büyükşehir Belediye'mize hastanın düşmemesi için önlemlerinizi kaydırmaz tabanları mutlaka serili olması gerekiyor.
Daha işte tabii.
Hastanın tutunabileceği yerlerin olması gerekiyor. Oturacağı taburenin üzerine bir örtü ya da bez serebilirsiniz kaymaması adına. Çünkü sabunlu ve ıslak bir zemin.
Tabii tabii.
Hastamız COVID-19 hastasıydı. Akciğerlerinden rahatsız oldu ve solunum sıkıntısı çektiği söyleniyor. Aynı zamanda bu tarz şikayetlerin hala devam ettiğini de kendisi zaten söyledi. Balgam çıkartabilmesi için size bir masaj göstereceğim. Sabah akşam en az bunu yapmanız gerekir. Çok basit. Bu masajı yaparken yatakta da yatabilir. Bu şekilde oturur pozisyonda da olabilir.
Tabii.
Hastamızın bu şekilde birazcık öne doğru eğilmiş olması gerekiyor. Öne doğru eğikken siz yapacağınız için sizin eliniz avucunuzu şu şekilde kubbe haline getireceksiniz. Parmaklarınızı birleştirip şöyle kubbe, evet, böyle, böyle kubbe haline getireceksiniz.
Böyle.
Heh. Bu
Nefes almak için, nefes alıp vermek için dairemi istesiyle bir nefese dahi imza atardım. O kadar sıkışıkıdım. Öyle ki kimse Cenab-ı Allah oraya düşürmesin, o nefes almaya işi yapmasın. Ya Allah izin verdi, işte düzeldik. Bu doktorlarımız sebep oldu. Bu devam ettik. Şimdi hala bu hale geldik. Allah'a şükürler olsun. 2 ay kaldım. Covid'den dolayı 2 ay kaldım hastanede. Cenab-ı Allah kimse oraya düşürmesin, kimseye de nefes darlığı vermesin. Cenab-ı Allah kolik hastalarına olacak için uzak dursun birbirinden.
Cenab-ı Allah kimseye vermesin bu hastalığı. Bir hastaneden taburcu olunca Büyükşehir Belediyesi'nden ambulans getirdi, eve kadar çıkardı, yatağıma kadar koydular. Allah razı olsun onlardan. Allah onlara zaval vermesin. Mevlam. Büyükşehir'den hasta bakımı tariflerini yaptılar bize, ne şekil yapılacağımızı, ne şekil kullanılacağını her türlüsünü gösterdiler. Bize yapanlar. Egzersiz de bir hocamız da yine tekrar egzersiz yapmamızı öğretti. Bizler Allah razı olsun onlardan, hepsinden.
Hemşire hanım bana nasıl bakılacağını gösterdiler, öğrettiler. Allah razı olsun. Onlardan çok memnunuz.